Merhaba sevgili izleyiciler. Ligde bir ara var, kış arası var, yılbaşı arası var. E, ama bu dönemde biz futbol konuşmaya devam ediyoruz. Şu dönemde Türk futbolunda en çok sorulan sorulardan bir tanesi: ne olacak bu Türk futbolunun hali? Ya da şöyle diyelim, ne olacak bu Türk Futbol Federasyonu'nun ya da Türk Futbol Yönetimi'nin hali? Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta içinde e, Türkiye Futbol Federasyonu yeni bir e, yapılanmadan bahsetti. E, M H K Başkanı Ferhat Gündoğdu bir açıklama yaptı. Bunu aslında daha önceki programlarda konuşmuştuk. İngiltere'dekine benzer bir sistemden bahsetti. E, Kulüpler Birliği'nin temsilcileri olacağından bahsetti. İyi niyetli bir çalışma. Hiçbir itirazım yok. Ama şu anda Türk futbolunun asıl sorunu bu değil. Türk futbolunun asıl sorunu Türk futbolunun yönetilemeyişi ya da bu şekilde yönetilemeyişi. Biz aynı yöntemle, aynı sistemle sadece kişileri değiştirerek başarılı olmayı ya çalışıyoruz. Böyle bir şey olamaz. Yani hiçbir işte bunu başaramazsınız. Sistem bozuk, sistem yanlış ama siz sadece kişileri değiştirerek bunu halletmeye çalışıyorsunuz. Bu mümkün değil. Türk futbolunun yönetimini değiştirmeniz, yönetiliş şeklini değiştirmeniz gerekir. Türk futbolu derken sadece federasyonu kastetmiyorum. Türk futbol kulüplerinin de yönetiliş şeklini değiştirmeniz gerekir. Siz bu şekilde olduğu sürece hiçbir şeye varamazsınız. Biliyorsunuz son dönemde bir yapı meselesi ortaya atıldı. Aslında bir yapı var. Bunun adına yapı mı dersiniz, sistem mi dersiniz, Türk futbol ailesi mi dersiniz, ne dersiniz bilmiyorum. Ama bu sistem, bu yöntem, bu yapı zaten bunu getiriyor. Bunu gerektiriyor. Ama sadece bu yapının tüm dallarından sadece hakemleri öne koyarsanız, sadece spot ışıklarını hakemlerin üzerine tutarsanız varabileceğiniz bir yer yok. Yani sağdan say, soldan say, aynı hakemler. Ondan sonra aynı hatalar, aynı sıkıntılar. Asıl sorunun bu sistemi değiştirmek olmadığını düşünenler yanılıyorlar. Asıl şey bu sistemi değiştirmek. Sistem, Türk futbolunun yönetiliş sistemi kişilerin iyi niyetini ya da dürüstlüğünü sıfırlıyor. Ben Türkiye Futbol Federasyonu'ndaki bütün yöneticilerin, Türkiye'deki bütün yöneticilerin, kulüp yöneticilerin tamamının çok kötü niyetli, işte efendim sadece kendi kişisel e, servetini düşünen, kişisel e, başarısına düşünen insanlar olduğunu düşünmüyorum. Tamamının böyle olduğunu söyleyemeyiz. Ama bu sistem devam ettiği sürece eninde sonunda onlar da bu sistemin içinde kayboluyorlar. Ve tepkiyi de onlar çekiyor. Şöyle diyelim. Hatırlar mısınız bundan altı yedi yıl önce ilk V A R sisteminin konuşulduğu dönemler. Yani e, FIFA'nın V A R sistemini e, uluslararası e, board tarafından konuşulduğu, onlar tarafından denendiği dönemler. Türkiye'de bir kulüp yöneticisi, bir kulüp başkanı çıkıp bunun ne kadar önemli olduğunu, bu olmazsa hiç e, Türk futbolunun düzlüğe çıkamayacağını söylediği günler. Ve sanki V A R'la bütün hatalar düzeltilebilirmiş gibi konuştuğu günler. Yanlış bilgilendirdiği günler. O zaman ben çok iyi hatırlıyorum. O zaman N T V Spor vardı. N T V Spor'un son dönemiydi, dönemleriydi. Şunu dediğimizi hatırlıyorum ben. Konuştuğumuzu hatırlıyorum. Bu futbol yöneticisinin e, şirketi o programları satacağı için federasyona böyle bir şey yapıyor. Ama aslında kendi karını düşünürken Türk futboluna da büyük zarar veriyor. Çünkü insanları yanlış yönlendiriyor. V A R sistemi bir şekilde UEFA, FIFA ve UEFA tarafından Türkiye'ye gelmesi sağlanabilirdi zaten. Olacaktı da. Ama her sorunu çözecek, her hatayı düzeltecek. Bu böyle bir şey olamaz. Dünyanın hiçbir yerinde de böyle bir durum yok. Bir kere bir kere V A R sistemi Türkiye'de bir sıfır yenik başladı. Çünkü herkes aa hiçbir sorun kalmayacak, hiçbir hata olmayacak diye düşünmeye başladı. Hatta yarı yarıya sana göre bana göre olan pozisyonlarda bile herkes kendi tarafına göre V A R'ın karar vereceğini düşündü. Her pozisyondan sonra V A R'a niye bunu değiştirmedin denildi. Halbuki V A R'ın değiştirebileceği, değiştirmesi gereken ya da uyar, hakemi uyarması gereken noktalar belli. Bizde gerçekten V A R'ın çok saçma sapan, yerinde olmadan ve gereksiz yere aşırı derecede kullanıldığı maçlar ve dönemler oldu. Hala da oluyor. Bazen de en gerekli yerlerde kullanılmıyor. V A R biraz da zaman zaman hakemlerin belki kendi içindeki kliklerin savaşı haline geldi. Bazı V A R hakemleri belki sahadaki hakemi sabote ettiler bilerek ve isteyerek. V A R sistemi bu hale geldi. O zaman hatırlıyorum ben şunu demiştim. Ya bence demiştim hani öyle bir güvensizlik ortamı var ki Türkiye'de. Bir süre sonra hangi V A R hakemi kaç maçta hangi takımın kaç maçına verildi, kaç aleyhte karar bozdu, kaç lehte karar bozdu. Şimdi bu istatistikler yok mu? Var. Bunlar konuşuluyor her yerde. Ben kahin miydim? Değildim. Aklı başında herkes bunun böyle olacağını biliyordu. Ama Asıl sorunun hakemler olmadığı, hakemler sorunun bir parçası ama sorunun kendisi değil. Bunu anlamakta zorluk çekiyoruz zaman zaman. Bunu anlamayalım diye zaten sadece hakemler üzerinden konuşuluyor. Asıl mesele, ana mesele hakemler değil. Hakemler, tekrar söyleyeyim, bu meselenin bir parçası. Ama ana meseleyi çözemezseniz hakem meselesini hiçbir zaman çözemezsiniz. İsterseniz her hafta U E F A'nın en seçkin hakemleri Türkiye'de maç yönetsinler. Hiç hiçbir şekilde bunu çözemezsiniz bu güvensizlikte. Bir kere Türkiye'deki kulüpler, özellikle büyük kulüpler, kader ortağı olduklarının farkında değiller. Birbirleriyle o kapışmaları, kavgalarının kendi kazanacakları, yani ligin yayıncıdan gelecek kendi kazanacakları paraları düşürüyorlar. Ligin değerini düşürüyorlar bu kavgalarla. Ve de gerçekten seviyesi çok düşük. Yani o yöneticilerin gerçekten kendi işlerini yaparken o yönetim kurulu toplantılarında böyle konuşup konuşmadıklarını merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Çünkü hakikaten seviyeler o kadar düşük ki bu insanların koca koca yurt dışında tahsiller gördüğü, Türkiye'nin ve Avrupa'nın en iyi üniversitelerinde okuduklarını, bilmem kaç tane yabancı dil bildiklerini öğrendiğim zaman inanamıyorum. O insan mı bunları söylüyor diyorum. Korku, korkunç bir dezenformasyon ve aynı zamanda da seviye düşüklüğü dönemi yaşıyoruz Türk futbolunda. Ve maalesef medya da buna e, destek oluyor. Ondan sonra herkes buna destek oluyor. Ve Türkiye Futbol Federasyonu da iyi niyetle ya da değil buna alet oluyor. Bunu düzeltmenin yolu öncelikle hastalığı kabul etmek ve ardından da tedaviyi uygulamak olabilir. Ama bir kere hastalık kabul edilmiyor. Hastalığın vücudun tamamında olduğu kabul edilmiyor. Sadece hakemlerde bir sorun vardır. Yani hakemler mükemmel olsa gerçekten Türk futbolu harika olacakmış gibi. Ama şöyle bir şey var. Vücudunuz tamamen hastayken tek bir organınızın mükemmel çalışmasını beklemek çok saçma değil mi? Vücudunuzu hani Allah saklasın, tamamını kanserin sardığını düşünün. Ya benim vücudum tamamen kanserli demeyip benim sadece bağırsaklarım iyi çalışmıyor ya da sadece kalbim iyi çalışmıyor demek çok mantıklı değil bence. Sorunu tümden düzeltmek asıl mesele. Bunu gözden kaçırmamız sağlanıyor bence. Yani bence bu yapı, sistem dediğimiz şey ve bunun içindeki, bunun devam etmesini isteyen Ve bütün kulüplerin, bütün federasyonun, gelmiş geçmiş bütün federasyonların içinde temsilcileri bulunan bu sistem bizim bunu buna inanmamızı istiyor. Sorun sadece hakemlerde diyorlar. Sorun sadece hakemlerde olamaz. Sorun sadece bir yerde olamaz Türk futbolunda. Türk futbolunun yönetimi yanlış. Yönetim şekli doğru değil. Sıfırdan o yapılanmanın, o piramidin doğru şekilde yapılması gerekiyor. Liyakatli insanların orada olması gerekiyor. Ahbap çavuş ilişkilerinin, onun avukatı, bunun ortağı, onun bilmem nesinin olmaması gerekiyor. Tahkim kurullarında, hukuk kurullarında, danışma kurullarında, orada, burada. Bunu bunu anlamamız lazım öncelikle. Biz maalesef kamuoyu olarak hepimizin önünde bir tiyatro oynanıyor. Ve bu tiyatroda bize sadece hakemler gösteriliyor. Ama bize maddi sorunlar, mali sorunlar bunlar anlatılmıyor. Kulakları çınlasın sevgili Atilla Türker'in e, yazdıkları bugüne kadar işte e, kitabı, burada anlatılanlar kulüplerimizin de o çok kızdıkları federasyon kadar kötü yönetildiğini göstermiyor mu bize? Ne paraların döndüğünü, neler yaşandığını, ne yolsuzlukların yapıldığını göstermiyor mu? Yani bir dönem, çok uzun bir dönem, Türk futboluna damgasını vuran, hatta şampiyonluk yolunda e, çaba gösterip bunu başaramayan mesela Gaziantepspor. Yok, öyle bir kulüp yok artık. Gaziantepspor diye bir kulüp yok. Gaziantep F K diye bir kulüp var. Şu anda Süper Lig'de. Ama onun eski meşhur o Celal Doğan başkanlığındaki o müthiş e, işte Sakıp Özberkler, Nurullah Sağlamlar, bunların çalıştırdığı, rahmetli Erdoğan Arıcılar'ın çalıştırdığı Gaziantepspor değil. Bu bambaşka bir kulüp. Birçok kulüp o hale getirildi. Bir dönem Türkiye Kupa, ya çok uzun dönem değil, bir dönem dediğim yani e, işte Okan Hoca'nın, Okan Buruk'un ilk teknik direktörlük döneminde Türkiye Kupası kazanan, Türkiye Kupası kazandırdığı Akhisar Belediyespor nerede? Karabükspor, Kardemir Karabükspor nerede ki? Bu iki kulüpte çok iyi yönetildiği söylenen kulüplerdi. Sonra ne oldu bunlara? Kimler neler kazandı bu kulüplerin içinden? Bu kulüplerin içi nasıl boşaltıldı? Bizim meselemiz bu. Bu olmalı. Bunları düzeltirsek, bunları konuşursak, bunları yaparsak hakemler de düzelir. Hakem yapılanması da doğru hale gelir. Ama bunları yapmazsak sadece hakemleri düzeltmeye çalışmak gerçekten hani Don Kişot'un değirmenle savaşına döner. Yel değirmenleriyle. Yani hiçbir sonuca ulaşamazsınız. Bizim, bizim bunları konuşmamız lazım. Bunları anlatmamız lazım. Sadece hakemler üzerinden yapacağınız hiçbir şey Türk futboluna fayda getirmez. Hakemleri de düzeltmeyecek. Göreceksiniz. Öyle, öyle bir şey olmayacak yani.
Yani kulüplerin yönetimine bakıyorsunuz. İşte en son Beşiktaş'ın yaşadıkları. Son bir, bir buçuk yıldır hepimizin çok çağdaş, çok e, önde gördüğü Hasan Arat yönetiminde yaşananlar. Yani en basitinden sonuçta kulübün bir sportif direktörü var. Üstüne başka bir sportif direktör alınıyor. Hem de Amerikalı. Ve ona deniyor ki ya sana danışman diyelim, sen yine sportif direktör ol ve kulüpte iki sportif direktör çalışıyor. Birbirinden habersiz, birbiriyle konuşmayan. Ya bu şekilde kulüp yönetilmeye çalışılıyor Türkiye'de. Tabii ki yönetilemiyor. Koskoca Beşiktaş kulübü yani bahsettiğimiz. Altlardaki kulüplere bakmıyoruz. Alt liglerdeki kulüplere bakmıyoruz bile zaten. Yani Bursaspor, şampiyonluk yaşamış Bursaspor şimdi küllerinden doğmaya çalışıyor. Eskişehirspor küllerinden doğmaya, Karşıyaka küllerinden doğmaya çalışıyor. Ya bunlar bu ülkenin en değerli, en eski kulüpleri arasında yer alan kulüpler. Birisi şampiyonluk yaşamış, öbürleri büyük başarılar kazanmış kulüpler. Ama yaşanan gerçekten çok acayip. Yani biz varsa yoksa hakem meselesini çözmeye çalışıyoruz. Çözemeyeceğiz. Çok net bir şekilde söylüyorum. Yabancı da getirsek çözemeyeceğiz. Çünkü doğru sistem ve insanların birbirine karşı olan güveni tamamen sarsılmış durumda. Doğru sistem yok Türkiye'de. Ama tekrar şunu söylemek gerekiyor. Gerçekten meşhur Türk futbolu ailesi doğru sistemi istiyor mu? Ben bundan şüpheliyim. Gerçekten isterlerse olur. Gerçekten isterlerse futbolun anayasası yeniden yazılır. Bu işin gerçekten çok iyi yapabilecek hukukçular, ekonomistler, Türk spor camiası içinde, Türk futbol camiası içinde varlar. Bunlardan gerçekten istenirse Türk futbol anayasası yazılır ve Türk futbolu da kurtulur. Ha, bu iki günde, üç günde, bir ayda olmaz ama olur. O zaman bakın hakemler de düzelir, hakemlik de düzelir. Hakemler derken aynı hakemlerden bahsetmiyoruz ama hakemlik düzelir. Hakemliğin gelişimi, gençlerden, alttan gelen hakemlerin gelişimi düzelir. Önlerinde doğru örnekler olur. Ama bunu gerçekten istiyor muyuz? Futbol severlerin ne kadarı gerçekten bunu istiyor? Yoksa ana mesele şu mudur? Ben şampiyon olayım, ben kümede kalayım, ben ligde iyi bir derece alayım, paraları alayım. Bu mudur? Buysa mesele Türk futbolu aynen böyle devam eder. Bazen bazı kulüpler güçlü olur, onlar kazanır. Bazen diğerleri olur, onlar kazanır. Altta bazı kulüplerin içini boşaltırlar.
Süper Lig'de izlediğimiz bir kulüp üç yıl sonra ortadan yok olur. Bunları yaşamaya devam edeceğiz. Görüyoruz, devam ediyoruz da daha da devam edeceğiz. Öncelikle bunu bunu net olarak görmemiz lazım. Neyse, çok olumsuz konuştuk. İnşallah önümüzdeki haftadan itibaren futbol geri dönecek Türkiye'ye. Ee, en azından futbolla ilgili daha güzel, saha içiyle ilgili daha güzel şeyler konuşuruz. Abone olmayı kanalımıza, izlemeyi ve beğenmeyi videolarımızı unutmayınız. Hepinize hoşça kalın.